Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabesine ne diyor biliyor musun? Keyfe entüm izâ vaka'at fîküm hamsün. Şu beş şey aranızda vuku bulduğu zaman nasıl olursunuz? Yani çok zor bir durumda kalırsınız demek istiyor. Beş şey var ki aranızda vuku bulsa nasıl olursunuz? Ve e'udhu billahi en tekune fîkum ev tudrikuha. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Onların aranızda vuku bulmasından veya sizin onlara ulaşmanızdan Allah'a sığınırım. Öyle tehlikeli şeyler, he? Allah'a sığınırım yani. Öyle olmasından. Birinci maddeyi okuyorum. مَا ظَهَرَتِ الْفَاحِشَةُ ف۪ي قَوْمٍ قَطُّ يَعْمَلُ بِهَا ف۪يهِمْ عَلَانِيَةً. Hiçbir kavim yok ki fuhşiyat, münkerat aleni bir şekilde işlenir, ishar olur. Olmaz. İlla ancak böyle olursa. Yani ne demek? Eğer fuhuş açıktan işlenirse, kötülükler ishar olursa zahara fîhimut taun, onların içerisinde taun hastalığı zahir olur. Yani öyle bir hastalık, bu taun hastalığı dedi de evet, salgın ve bunun devası yok, dermanı yok. Böyle bir hastalık ne yapar? İşlerinde çıkar. Vel evcâ'u letî lem tekun fî eslâfihim, geçmiş nesillerde olmayan acılar, dertler, hastalıklar ortaya çıkar. Bak şimdi önceden korona mı varmış? He? Korona diye bir şey çıktı. Korona bitti. Şimdi maymun çiçeği diyor. Ondan önce domuz gribi demişti. Ondan önce bilmem ne demişti. Yok efendim AIDS demişti. Yarın kim bilir ne diyecek? Bak eski ümmetlerde olmayan sıkıntılar, belalar, musibetler ortaya çıkar diyor. İsyanlar devam ettikçe demek bunlar ne yapacak? Devam edecek. Çünkü Mevla da bak zaharal fesadu fil berri vel bahri buyuruyor. Yani diyor ki karada ve denizde fesat meydana geldi, düzen bozuldu. Bak şimdi öyle. Karada da denizde de bir fesat var. Neden dolayı? Bimâ kesebet eydin nâs, insanların elleriyle yaptıkları günahlar, hatalar, isyanlar sebebiyle. Herkese bir bahane buluyorsun ama o öyle yapsaydı, bu böyle etseydi, asıl hiç kimse kendini ne yapmıyor? Suçlamıyor. Kimse kendine ne yapmıyor? Efendim bir hata payı ayırmıyor. Halbuki Mevla ne diyor? Karada ve denizde diyor fesat çıktı. İnsanların yaptığı günahlar sebebiyle. Daha önce görmediğimiz, efendim duymadığımız, aklımıza bile gelmeyecek hadiseler artık cereyan ediyor, tahakkuk ediyor. Arsızlık, hırsızlık, taciz, tecavüz ve sokakta affedersin merkepler gibi çiftleşenlerden tutun da sokakta efendim anadan uğrayan, otobanlarda bilmem nerelerde gezen insanlara kadar, okullarda dansöz oynatılmasına kadar, Affedersin okullarda Allah'ın kelamına tekme atılmasına kadar. Yani artık bundan daha kötüsü olmaz diyorsun, bir de bakıyorsun o da oluyor. Bak ne dedi? Okuduğumuz ayette efendim denizde ve karada fesat çıktı. Zaharal fesat. Fesat çıktı. Tefsirlere bakıyoruz. O fesat ne demek? Hani fesat çıktı. Nedir o fesat? Sen şimdi fitne filan zannediyorsun. O da ayrı bir şey. Ne diyor biliyor musun? Fesat şudur. Yangınlar çıkması, sellerin olması, bereketsizlik, kaynak sularının azalması, maişet derdi, pahalılık, geçim sıkıntısı. Arkadaş bunlar hep var ya. İnan yaz geliyor korkuyoruz ha. İnşallah yangın çıkmaz diye. Geçen sene nasıl yangınlar? Bütün her tarafta, sadece Türkiye'de değil. Amerika'da, Avustralya'da, Yunanistan'da günlerdir sürüyor. Ne yapamıyorsun? Söndüremiyorsun yani. İlahi bir musibet. O kadar helikopterler, uçaklar sönmüyor, sönmüyor, sönmüyor. Öbür tarafta bakıyorsun, Karadeniz tarafında seller. Evleri aldı götürdü hepsini yani. Ha, elbette maddi tedbirler, yani sen tabii ki dere yataklarına ev yapma. Ayrı dava. Evet, bunun da maddi tedbirleri var ama. Şimdi şöyle düşün. Yangın olmuş orada. Oraya su yetmiyor. Burada sel olmuş evleri götürüyor. Yani kurban olduğum Rabbim o yağmuru yangın üzerine yağdırsa sönecek ya. Burası da sel olmayacak. Ama yok. O yağmur rahmet için yağmıyor ki. Ha, Ankara şimdi sel altında. Arabaları almış götürmüş. Belediye döndü. Anlamıyoruz arkadaşlar. Anlayamıyoruz. Yani bunların ilahi bir azap olduğunu, ilahi bir ikaz olduğunu anlayamıyoruz maalesef. Bunu anlamalı. Kendimize çeki düzen vermeli. Bak eski ümmetlerde olmayan sıkıntılar, belalar, musibetler ortaya çıkar diyor. İsyanlar devam ettikçe demek bunlar ne yapacak? Devam edecek. Evet. Onun için ne yapmalı? Kendimize çeki düzen vermeliyiz.